Sonuna kadar VAR'ı istemeyenler tekrar VAR'ı ister. Bu biraz şey hani şikayetçisin ama hani e, yine de birlikte olmak istiyorsun o kızla. Ama şikayetçisin. Onun gibi bir şey ya. Ben öyle algılıyorum. Çünkü VAR'dan e,
Her yerde sürekli devamlı aynı yerde aynı elektrik kesiliyor. İnşallah bu yayın süresince kesilmez. Ama kesilse bile bu yayın için bekleyen herkese söylüyorum. Benim bugün konuşacaklarımı elektrik kesilmesi bile engelleyemez. öncelikle, öncelikle onu söyleyeyim. Şimdi sen bana ne soracaksan sor abi.
Var kaldırılmalı mı?
Bu arada hem sana hem hem global yönetimine teşekkür ediyorum beni bu hafta idare ettiğiniz için.
Hayır abi. Bir dakika.
Var
Yani bir kere ayıp her şeyden önce. Oradaki gazeteci arkadaşlarımıza da e, yani e, bir- diyecek bir şey bulamıyorum gerçekten. Yani o,
Abi mum mu yanıyor orada?
mum ne alaka abi?
Abi yanıyor çünkü elektrik kesildi.
ne mum ya?
Şimdi Skype'a telefondan bağlandım. Ben size anlatmıştım. Burada Bodrum Belediye Başkanı'yla Ahmet Aras'la Aydın'ın rezaleti var. Ee, yani buranın Aydın de şu Aydın Denizli Muğla demek. E işte Aydın Denizli Muğla'nın Muğla'sında 5 gündür günde 2-3 kez olmak üzere elektrik kesiliyor. Siteye jeneratör alacağız. Bir daha böyle şeyler yaşanmayacak ama sonuçta buranın böyle saçmalık derecesinde yaşanan bir takım problemleri var. Problemlerinden bir tanesi de bu. O yüzden mum ışığı altında romantik bir gece bizi bekliyor arkadaşlar.
Abi Ser- Serdar mum, mum nerede şu anda?
Duyduğunuz aşkı.
Mum, mumun tam zamanı bence şu an yak mumu.
Bu
Mum
Bu, bu romantizm, bu, ro-
son
Mum da var abi.
bu romantizm, bu romantizmi mumsuz bırakmayalım.
iki iki erkeğin bu kadar romantik bir ortam oluşturmasına artık müdahale etmem lazım.
Senin artık
O değil de Uğur sen şey yapsana.
Ee, son olarak bir şey söyleyeceğim. Ee,
Sonradan şeyi anlat. Bu neydi? Sevgilinle birlikte olmak falan o işler neydi? Onu bir oraya bir daha gidelim.
kim abi?
programın
Bana mı diyorsun?
Ha, oturdum merak ettim.
başındaki.
Sen öyle açtın ya programı.
Yok abi öyle bir şey yok. Benim zaten yok. Kız, kız arkadaşım falan yok. Ee, şey
Yok mu?
Aa.
ben konuya döneceğim.
Aa, çok önemli bilgi bu.
genç kızlar, genç kızlara buradan, genç kızlara buradan bildirebilir miyiz?
Güzel kızlar eklesin.
Abi <laughs> alakası yok.
Uğur Karakullukçu.
Yok sıkıntı yok abi.
Uğur Karakullukçu'nun şu an müsait
Bu, ya benim özel hayatım niye açılıyor sürekli bu kanalda ya?
Uğur Karakullukçu'nun Instagram adresi
şu an müsait
Abi her şeyimi sorguluyorsun.
Instagram Uğur Karakullukçu.
Geçen hafta Candaş abi şimdi tekrar girmek istemiyorum. Açtığı konu bunlar. Ben burada operasyon yaptırtmam kendime Serdar abi. Bu kenara koyayım.
Yok ulan operasyon değil. Ben şeyden bahsediyorum ya. Yani hani bir, bir durum mu var? Bir mesaj kaybı mı var?
Hayır hayır yok abi gayet gayet normal.
Onu istedim.
Sadece hayat tecrübesi diyelim geçmişten yani.
Ha. Ha güzel. Anladım pardon. Affedersin.
Ee, şimdi e,
Uğur bu arada bu programda ceket giymemişsin onu da fark ettiğimi söyleyeyim ama şeyi çok beğenilmiş Hırkan. Herkes hırkayı soruyor.
abi şey işte bu tarafa oturunca biraz şey oluyor. Burada bir daha özerk bir bölge var senin bölgen. Oraya ben oturduğum için bugün öyle bir kredi limon falan da istiyorum burada. Ee, o bir şeyi ben aldım.
Güzel.
Ee, ayrıcalığı ben aldım diyeyim.
Ya Uğur çok
Ee, sadece şey ben Candaş abi Serdar abinin görüşüne kesinlikle saygı duyuyorum. Sadece yaşadığım bir şey anlatacağım. Ee, beIN'in çok üst düzey bir yetkilisiyle bir yemek yiyorduk. Ee, genel bir medya şeyi böyle özel bir yemek değil. 30 kişinin falan olduğu bir masa.
paket ettiler.
Taraftar taraftar sayıları üzerine konuşulurken E, sohbet ederken bana sordu.
Paket et.
Ben de şey dedim. yani bizim jenerasyonda biraz 2000'in etkisi vardır. Galatasaraylar çoktur dedim ki doğrudur.
Doğru.
Öyle zaten.
Bu bir
Ve e, bana cevap olarak dedi ki ama parayı Fenerbahçeliler harcıyor dedi. Şimdi beyni bir
Evet o hatırlıyorum.
Bu da doğru.
numarası parayı Fenerbahçe.